Sema Su ile Kadın Dünyası kanalına hoş geldiniz. Söylediklerimize dikkat etmek, hayatımızı en hızlı iyileştiren şey. Bu yayında size 6 tane sihirli kelimeden bahsedeceğim. Bu kelimeler iş ilişkilerinde, özel ilişkilerde, aile ilişkilerinde hayatı hızlıca dönüştürüp iyileştiren 6 tane sihirli sözcük. Hazırsanız başlayalım. Kullandığımız sözcüklerin farkında olmak hayatımızda büyük bir fark yaratıyor. Genelde dikkat etmeden ve dürtüsel bir şekilde konuşuyoruz. Yani aslında düşünmeden konuşuyoruz. O yüzden doğru konuşmanın, doğru kelimeleri kullanarak konuşmanın önemi çok büyük. İşte bu yayında birlikte kelimeler neler onun üzerinde konuşacağız. Çünkü bizler ağzımızdan çıkan kelimelerin, sözcüklerin bir tohum gibi olduğunu ve bu tohumların güzel çiçeklere, bitkilere dönüştüğü gibi zararlı ve rahatsız eden şeylere de dönüşen tohumlar olduğunu önce fark etmek gerekiyor. Ve dürtüsel konuştuğumuz için ağzımızdan çıkanların çoğu zaman farkında olmuyoruz. Ve bazen üzgünken, sinirliyken bu cümleler ağzımızdan çıkıveriyor. Ve sonra ortadaki o sorunlar ve problemler daha da karışık hale geliyor. İşte doğru konuşmayı öğrenerek daha nazik bir şekilde ve en güzeli daha az konuşarak ama daha etkili konuşarak ilişkileri ve iletişim şeklimizi değiştirebiliyoruz. Ama bunu bize hiç kimse öğretmedi. Okullarda öğretmenlerimiz öğretmedi, evde anne babamız da öğretmedi. İşte o yüzden Carl Gustav Jung'un bu sözünü çok seviyorum. Yetişkinler için okullar açılmalı. Şimdi bu 6 sihirli kelimeyi öğrenerek bunu hayatınızda nasıl kullanabileceğinizi ve yaşamınızı nasıl değiştireceğini birlikte göreceğiz. İnsanları birbirine yaklaştıran, daha sağlam ve içten bağlar oluşturarak daha huzurlu olmamızı sağlayan bu sihirli kelimeleri öğrenebilir ve bunları hemen şimdi hayatınızda kullanmaya başlayabilirsiniz. Doğru konuşmanın ilk adımı farkındalık. Eğer burada farkında olabilir ve bu süreci yönetebilirseniz burayı kolaylıkla geçebiliyorsunuz. Daha nazik ve karşı tarafı anlayan ve olumlu duygular yaratan bu kelimeler hem sizi hem karşı taraftaki kişileri iyileştirmeye devam ediyor. Bunu başlarda yapmak pek kolay olmayabilir. Özellikle üzgün ya da sinirli olduğumuz zamanlarda bunu yapamayabiliriz. Ama bu tıpkı bisiklet sürmek gibidir. Siz buna gerekli özeni ve dikkati verdikçe yapmaya başlayacak ve yaptıkça bu artık sizin kendi rutininiz, normal alışkanlığınız haline gelecek. Aslında burada en büyük sorunumuz Konuştuğumuzu zannediyoruz ama hiç konuşmuyoruz. Birçok kelime kullanıyoruz ama o kelimeler çok anlam ifade etmiyor. Mesela bir mesaj yazarken bile o mesajı okuyan kişinin karşı tarafta neler hissedebileceğini biraz düşünerek hareket etmek bu süreci, iletişim kalitesini arttırıyor. Biraz düşünmek ve özen göstermek. Kullandığımız kelimelere dikkat etmek ve bu 6 sihirli sözcüğü kullanmak sadece karşımızdaki kişiler için değil, bizim için de iyi bir şey. Çünkü bizim yaydığımız o enerji, o kelimeler sonra dönüyor ve tekrar bir bumerang gibi bize geri geliyor. Yaydığımız o olumlu etki bizi de içeriden besliyor. Ve beynimizin, algılarımızın içeriden iyileşmesini ve kendiliğinden daha pozitif, daha proaktif bir yapıda olmamızı sağlıyor. Haydi şimdi sizinle bir hafta bir şey deneyelim. Bir hafta boyunca bu sihirli sözcükleri kullanalım ve etrafımızda yaydığı o etkiye, sevdiklerimizle, ailemizle, iş hayatında yarattığı o olumlu etkilere bakalım. Bir hafta boyunca özellikle bu alt kelimeyi kullanmaya özen gösterelim. Bu sadece kötü şeyler söylemekle ilgili değil, olayları daha kolay ve iyileştirici hale getirmekle ilgili bir şey. Bu sihirli kelimeleri kullanarak hem kendi hayatımızı hem de içinde yaşadığımız bu dünyayı çok daha nazik ve güzel bir hale getirebiliriz. Bu kelimelerin sağlığımız üzerindeki, moral ve motivasyonumuzun üzerindeki etkilerini de yadsıyamayız. Bu kelimeler aynı zamanda bizim daha sağlıklı, daha bağışıklık sistemi sağlam bireyler olmamıza yardımcı oluyor. Çünkü beynimizdeki bu nöronlar iyileştikçe bir manyetik etki yayarak sanki etrafımızda bizi koruyan, sağlıkla koruyan pozitif, yoğun bir etkiyi yaratıyor. Bu yaklaşım, bu kelimeler aynı zamanda karşımızdaki kişilerin cesaretini ve moralini, motivasyonunu da arttırır. Bizleri onların karşısında, onların yanında daha saygın, daha sevilen insanlar haline getirir. Onlarla daha sağlam bağlar kurmamızı sağlar. Ve çok güzel bir nokta daha var. Özellikle stres zamanlarında, kriz zamanlarında bu kelimeleri kullanabilmek, daha sakin, erdemli kalarak bu kelimeleri kullanmak gerçekten hayatımızda büyük bir fark yaratır. Zaten öyle değil midir? Bir şeyi en zor zamanda yapabilmek her zaman en büyük farkı ve iyileşmeyi getirir. Ve bununla birlikte o karışık durumun daha kolay iyileşmesini, o süreç içerisindeki herkesin çok daha iyi hissetmesini ve o olayın, o sürecin daha kolay çözülmesine yardımcı olur. Hem onları hem bizi besleyen 6 sihirli kelime için hazır mısınız? Birinci kelimemiz lütfen.
Bu kelime nazikçe karşı taraftan bir isteği bildirirken ona bir emir gibi değil ve bir ricayla nazik bir şekilde talep etmemize yardımcı olur. Ve birçoğumuz aslında istemeyi bilmiyoruz. İçeride istersek kendimizi eksik hissetmek veya işte o olumsuz duygunun içinde olacağımızdan dolayı istemeyi bilmiyoruz. Ama siz eğer cümlenizin başına veya sonuna lütfen getirerek konuştuğunuz zaman hem daha kolay isteyebildiğinizi hem de bu isteğinizin karşı taraftan nazik bir rica olduğu için çok kolaylıkla ve isteyerek karşılandığını göreceksiniz. Hayatınızı çok güzel, pozitif yönde etkileyen, hem sizi hem karşı tarafı iyi hissettiren güzel bir kelime. Lütfeni lütfen hayatımıza alalım. İkinci kelime teşekkür ederim. Bu bizi motive eden, değerli hissettiren, sanki yaptığımızın onaylandığını, görüldüğümüzü, önemsendiğimizi hissettiren bir kelime. Mesela size birisi çok basit bir çay, kahve ikram etti. Ona teşekkür ederim demek hem sizin duruşunuzu hem de karşı taraftaki kişinin moral ve motivasyonunu yükseltir ve ortamda hemen bir pozitif etki yaratır. Bir sonraki kelimemiz üzgünüm. Hata yapabiliriz. Bu insan doğasında olan bir şey. Ama genelde o hatayı yaptıktan sonra kabullenmek istemeyiz. Aksine bir savunmacılığa girer, kendimizi anlatmaya çalışırız. Aa, ben bunu yaptım ama şu yüzden yaptım, bunu düşünerek yaptım gibi işi daha da karmaşık ve sıkıntılı, uzayan bir havaya sokabiliyoruz. Halbuki biz de hata yapabiliriz, birini istemeden incitmiş olabiliriz. İşte burada karşı tarafa özür dilemek yerine, özür dilemek de çünkü bize zor gelen bir konu, onun yerine kısaca bunlar olduğu için üzgünüm demek karşı tarafa nazikçe bir özür dileme anlamındadır aslında. Karşınızdaki kişiye üzgünüm dediğinizde o kişi bu durumdan farkında olduğunuzu ve kendisinin önemsendiğini hisseder. Bu küçük bir özür anlamını taşır ve sizin o olayı onarmak ve iyileştirmek için orada bulunduğunuzu, olaya karşı duyarlı olduğumuzu karşı tarafa hissettirir. Ve hemen o ortamın olumsuz, negatif etkisini dağıtır ve ilişkiyi, iletişimi daha sıcak hale getirir. Karşınızdaki kişiyle güzel bir bağ oluşturmamıza yardımcı olur. Sihirli kelimeler gerçekten sihirli kelimeler. Dördüncü kelimemiz yardım.
Yardım istemek veya yardım sunmak. Bu da genellikle bizim kaçındığımız ya da aslında yapmak istediğimiz ama nasıl ifade edeceğimizi bilmediğimiz bu durum. Ve bizler genelde bir sorun, bir sıkıntı yaşadığımızda sürekli söylenmeye başlarız. Şu oldu, bu oldu, yorgunum gibi farklı yerlere gidiyor zihnimiz. O ilkel beyin dediğimiz bölüm negatif çalışıyor. Ama biz burada yardım kelimesini kullanarak mesela benim şu anda yardıma ihtiyacım var. Düşünün, evde eşinize veya aile ortamında birilerine sıkıldınız, yoruldunuz, sıkıştığınız bir anda veya iş yerinde iş arkadaşlarınıza benim yardıma ihtiyacım var dediğinizde etrafınızdaki hiç kimsenin duyarsız kalacağını düşünmüyorum. Çünkü bizlerin içimizde yardım etmeye, birilerine destek vermeye yönelik vicdani yönlerimiz var. O hemen harekete geçiyor. Ve aynı zamanda karşınızdaki kişiye bir yardım etme imkanı sunduğunuzda, yani birileri size yardım ettiğinde aslında o kişi de kendisini iyi hissediyor. Bir işe yaradığını ve aranızdaki o bağın kuvvetlenmesini sağlıyor. Yani birilerine benim yardıma ihtiyacım var demek veya birisine sana nasıl yardımcı olabilirim demek gerçekten o ilişkiyi sihirli bir halde değiştirip dönüştürüyor. Beşinci kelimemiz anlıyorum. Bu kelime biz duyduğumuzda veya karşımızdaki kişiye söylediğimizde anlaşıldığını hissetmek. Yani birileri beni anlıyor, benim yanımda hissini uyandırır ve böylelikle aranızdaki o bağ kuvvetlenmiş olur. Mesela çocuğunuza bir şey olduğu zaman genelde ne yapıyoruz? Hemen öğüt vermeye, yapılan yanlışı düzeltmeye gidiyoruz. Veya aynı şekilde bu özel ilişkilerde de olabilir, iş ilişkilerinde de olabilir. Ama siz orada karşı tarafı dinlediğinizi anlıyorum derken aslında özellikle dinlediğimizi ve onun görüşünü gördüğümüz anlamına gelir. Aynı fikirde olmak zorunda değiliz ama anlıyorum kelimesi karşı tarafın dinlendiğini ve ona saygı gösterildiğini hissediyor ve yine bu aramızdaki bağları kuvvetlendiriyor. En uzun anlaşmazlıklarda, en sıkıntılı zamanlarda bile karşınızdaki kişiye anlıyorum demek olayın yönünü, seyrini anında değiştiriyor. Altıncı kelimemiz evet. Bu küçük kelime büyük kapılar açıyor. Karşımızdaki kişiyi motive etmek, harekete geçirmek, evet burada bu doğru dediğinde haklısın anlamında, evet Diye yaklaştığımızda, mesela bugün bir yere gidebilir miyiz? Evet, gidebiliriz. Veya ben bunu iyi yapmış mıyım, güzel yapmış mıyım? Evet, güzel olmuş gibi bu küçücük kelime hem sizin hem karşınızdaki kişinin moral ve motivasyonunu yükselten sihirli kelime. 6 tane sihirli kelimeyi hayatınızda şimdi bugünden itibaren kullanmaya başladığınızda bunu bir hafta deneyelim. Gerçekten bu küçücük kelimelerin hayatınızda büyük değişimler ve dönüşümler yarattığını, hem sizi hem karşınızdaki kişiyi iyi hissettirdiğini ve aslında çok karmaşık, zor olan olayları kendiliğinden açılmasını ve olayların çok kolaylıkla yoluna ve rayına girmesini sağlayan bu 6 sihirli kelimeyi hemen bugün hayatınıza alıp onu günlük yaşantınıza dahil edebilirsiniz. Doğru konuşmanın, doğru kelimeleri kullanmanın, bakın çok konuşmaya bile ihtiyaç yok. Sadece özel kelimeleri kullanarak işleri çok basit ve kolay bir şekilde çözebiliyoruz. Bunun gibi pratik bilgiler ve püf noktalarından haberdar olmak için kanala abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Gününüz kolaylıkla, sevgiyle, neşeyle, huzurla geçsin. Hayatınızda her şey ışık ile, aşk ile olsun.